Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün ekmek yapıyoruz. Cizleme. Ee, Çaycuma'nın meşhur ekmeği diyoruz. Gördüğünüz gibi. Bugün günlerden çarşamba. Ben ekmeği normalde perşembe günü yaparım. Pazar ekmeğini, ama bu pazar ekmeği değil. Bunu İstanbul Tarım e, Çaycuma Kadın Kooperatifi fuara gidiyor. Çaycuma'mızın, e, kooperatifimizin tanıtım amaçlı ekmeğimiz. İnşallah İstanbul yolcusu. Biz böyle yaptık. Şöyle göstereyim. Ve buradan da bakalım. Buradan İstanbul'da e, yaşayan arkadaşlarımıza duyurulur. Şimdi ben e, ekmek yaparken kokusu buraya kadar geldi diyorlar. Bu sefer ekmeğin kokusunu değil, ekmeği gönderiyorum İstanbul'a. Orada gönül rahatlığıyla alabilirler. Görüyorsunuz. <clears throat> Evet, ekmeğimiz pişti. Evet, bu artık son ekmeğimiz. Dediğim gibi çay, Çaycuma'mızın meşhur ekmeği cizleme. Yarın inşallah e, saat on gibi çıkacaklarmış. Yanlış anlamadıysam İstanbul'a gidiyorlar fuara. Çaycumalı kadınlarımızın e, ürettikleri hani e, tabii ki de e, sebze türü olmayabilir. İçeriğini daha bilmiyorum ama reçelinden e, kuru nanesine, bilmem kantaron yağına, hatta ve hatta ben e, nişasta, köy nişastası da gönderdim. Orada köy nişastamız da var. Onu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Son ekmeğimiz küçük ekmek. Odun atmak istemedim altına. Çünkü gördüğünüz gibi ekmek bitti. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Kısa videomuzu bunun için çektik. Cizlememiz Çaycuma'nın meşhur ekmeği İnşallah İstanbul'da.